Bağdat'ın kavurucu kumlarının altında modern tarihin açıklayamadığı bir sır yatıyor. Yüzyıllardır uyuyan ancak uyandığında bildiğimiz her şeyi değiştirebilecek bir sır. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Alman arkeolog Wilhelm König, Bağdat yakınlarında garip bir nesne buldu. İlk bakışta sadece on üç santimetrelik, sıradan, sarı bir kil çömlekti. Ancak çömleğin içine gizlenen düzenek, arkeoloji dünyasını şok edecekti. İçinde bakır bir silindir, silindirin merkezinde ise demir bir çubuk vardı. Hepsi ziftle mühürlenmişti. Bu düzenek size tanıdık geldi mi? Bir lise kimya dersini hatırlayın. Bakır, demir ve bir asit kaynağı. Bu, modern bir pilin birebir atasıydı. Ama ortada devasa bir sorun var. Bu eser, milattan önce iki yüzlü yıllara, Part İmparatorluğu dönemine tarihleniyor. Bizlere okullarda elektriğin bin sekiz yüzlerde Alessandro Volta tarafından icat edildiği öğretildi. Peki Volta'dan tam iki bin yıl önce Mezopotamya halkı elektriği nasıl keşfetmişti?